Merhaba arkadaşlar. Haftanın ilk videosu Salı günü işe bir Do335 videosuyla başlayayım istedim. Biliyorsunuz çok sevdiğim bir uçak. Stres atmak istediğimde ve <laughs> böyle kendimi kötü oynuyorum hissettiğimde bu uçakla bir uçuyorum ki şöyle ayarlarıma geri döneyim diye. Ayarlar demişken bu yeni ses sisteminde biliyorsunuz son iki videoda kullanabilmiştim. Onda da ses hep soldan geliyordu. Sağ olsun bazı arkadaşlar beni uyardılar ve nasıl düzelteceğim konusunda da fikir verdiler. Ben de onların dediklerini yaptım. Kaydı şimdi mono yapıyorum. Mono yaptığım için de ses iki taraftan da gelecek diye umuyorum. Zaten niye stereo kayıt yapıyordum ki acaba, onu da merak ediyorum. Sanki sağdan soldan farklı sesler veriyormuşum gibi anlamsız bir iş yapmışım. Neyse işte bu hatadan dönmüş olduk. Şimdi maçımıza geri dönelim. Dönmeden evvel de sesle ilgili sıkıntı kalmış mı kalmamış mı beni uyarırsanız çok sevinirim. Deyip maça geri dönüyorum. Görüyorsunuz sapığın birisi hiç durmadan şey yapıyor. Ses çıkarttırıyor oyunda. Böyle insanlardan hiç hoşlanmıyorum. Yani sen insanları niye rahatsız ediyorsun? Büyük bir ihtimalle bir çocuk herhalde, pek aklı da henüz ermiyor. Belki abisinin, belki babasının oyununu boş buldu ve şu anda oyunu katletmekle meşgul. Ama bunu kasıtlı olarak yapıyorsa bu gerçekten hiç hoş değil. İnsanın siniri bozuluyor. Yani en azından benimki bozuluyor. Şimdi görüyorsunuz bu harita, bu 335'te ben bu haritada açıkçası ilk defa karşılaşıyorum. Maçta yani Alman uçağının ne işi var burada? Ama buraya düştük işte. Şimdi kendimize bir bombardıman avı arıyorum. Görüyorsunuz karşımızda Japon uçakları var. Büyük oranda. Yani sadece Japon uçakları var demiyorum tabii, yanlış anlamayın ama Japon uçakları da var. J2M, G8N, efendime söyleyeyim, başka gördükçe de söylerim ki ben G8N'ye salça olmaya gidiyorum. G8N Japonların baba bir bombardıman uçağı, kendini her tarafından savunan. Ama ben B-17'leri böyle çıtır çıtır yerken bu G8N'yi niye çıtır çıtır yemeyeyim, değil mi? Ben kendisiyle biraz sonra kavuşacağız kısmetse.
Bu 8N1 bir uçağı indirdi az önce bizden arkadaşımızı. K-152 ki o da bir yine Alman avcısı. Adam bize 2 kilometreden ateş etmeye başladı. Bak. Ben de ona ateş ediyor ve tabii doğal olarak da vuramıyorum. O adam beni 1,5 kilometreden yakıyor şu an. Eğer yangını söndürmeyi başaramazsak ben de onun telef ettiklerinin arasına girmiş olacağım. Neyse söndürdüm Allah'a şükür. Bu uçağın yangın söndürücüsü var. Yalnız arka motoru kaybettik görüyorsunuz. Bu hiç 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 hoş olmadı. Ben de bir daha deneyeyim sanki vurabilecekmişim gibi. Adam umarım bana bir daha ateş etmez. Ediyor. <laughs> Kaçmam lazım. <laughs> Ama nasıl kaçacağım? Doğru dürüst hareket edemiyorum. Uçağın hızı müthiş düştü. Bir motoru kaybedince neyse ki 5000 metredeyim ha. Yani bu büyük bir şans. Şöyle büyük bir şans. Birincisi benim bu aciz durumumdan yararlanıp beni rahatlıkla avlayabilirlerdi ki bakın sağ flapı da kaybetmiş durumdayım bu arada. Aileron kaybettim. Flap'ı değil. Düzelteyim. Aileron bir flapmış ya, bir dakika. Kafam karıştı. Yok pardon flap'ı kaybetmişim. Evet. Bu da inerken büyük zorluk olacak bize. Çünkü asimetrik flap deyip zırlayacak. Bazı uçaklarda bunun etkisi çok büyük. Şey yapamıyorsunuz. Açamıyorsunuz. Siz devirmeye kalkıyor hard ama bazı uçaklar tolere ediyor. Yani tolere ediyor. Bazı uçaklar bunu size yansıtmıyorlar. Devrilmeye kalkmıyorlar. Şimdi Allah'tan ben şu anda motorun gazını da kestim. Çünkü 5 metrede iniyorum oraya inmek için. Ve ne kadar feci şekilde yakıt kaybediyorum görüyorsunuz. Ha, ben motor ben kapamadım. Motor kendi kapandı <laughs> zaten. Ama o kadar hızlı iniyoruz ki şu anda arkadaki pervane bile dönüyor bakın kendiliğinden. Yani mükemmel bir iniş yapmak zorundayım. Çünkü yakıt yok. Bütün yakıt kaybettik. Aşırı hızlı inersem zaten fena da yaralıyız. Diyecek, patlayacak, öldün. Eğer hızı tam zamanından önce kaybedersem bu sefer diyecek, demeyecek yani burada stol olup yere yapışacağız bir güzel. Bakalım ne olacak şimdi. Çok hızlıyız aslında. Tekerleri açayım bakayım. Fazla da hız kaybediyoruz. Neyse yani idare edecek hale geldi sayılır. Öyle bir oh, çok şükür tekeri koyduk. Koyduk ve eğer yani durmam lazım çünkü pas geçecek bir halim falan yok yani. Bir şekilde duracağız artık.
Bakın ön motor daha rahat dönüyor. Çünkü onun mekanizmasında sıkıntı yok ama arka motor tamamen muhtemelen hasar gördü mekanizması da, o yüzden dönemiyor. Bu dönüş şeyden dolayı kaynaklandı. Gidiyoruz diye kaynaklandı. Neyse, durduk artık. Yani oyunun bu ilk kısmında G8'i avlayayım derken adam herhalde muhtemelen onu ice yapmıştı o uçağı. Ve de iyi bir nişancı beni ta 1,5 kilometre öteden yaktı yani. Arka motorumu pert etti. Ve kendimi çıkan yangını zor söndürdüm, gördünüz. Az daha hava alıyorduk. Neyse, şimdi kazasız belasız indik. Bakın bir iki tane Japon uçağı var görebildiğim. İlla 9 var Alman uçağı değişkeni. Bir de neydi orada? Ha, bir de P-51. Oldukça karışık bir ortaya karışık. O da Amerika uçağı. Bu La 9 yalnız tahmin ediyorum premium vesaire gibi bir şey herhalde. Yoksa Alman uçağının ne iş var karşı tarafta? Biz zaten Alman tarafındayız. Şu anda o 1, 2, bir de bir Bearcat var bir tane F8'e. Baba baba avcılar var yani. Bunların hepsi avcı bu arada. O şeyi bombardımanı saymazsak. 4, 7, 7'ye 7'ye karşıyız. 2, 4, 7'ye 4. Üf, üf, üf. Maçta işimiz çok zor. Evet. Maalesef işimiz zor. Neyse, G8 neye bir şey demiyorum. Çünkü adam böyle kolay kolay yaklaşılacak bir adam. Ona yapılacak tek bir hareket var. Onun 3 kilometre en azından ya da en az 2 kilometre tepesinden gelmek ve tepesinden aşağı bir anda dalmak. Ancak onu öyle vurursun. Başka bir şey öyle ice olmuş o kadar iyi nişancı adam vuramazsın başka. Yanına yaklaştırmıyor çünkü. Tamam, benim 1,5 kilometreden vurmuşluğum var ama o vurduğumda en azından ateş altında değilmiş. Adam beni 1,5 kilometrede ateş altında tuttu. Ve de vurdu. Bir de üstüne. Dolayısıyla ona bulaşmadan onu en sona bırakalım. Şimdi 6 oldu. 6'ya 400. Hala işimiz zor yani. Çok güzel. Bizim Yak 15 o La 9'u indirdi. O iyi oldu.
Burada haritaya da sık sık bakıyorum çünkü kim nerede anlamaya çalışıyorum. Haritaya böyle sık sık bakmamın nedeni bu yani. Hani niye bu adama bir haritaya bakıyor, nerede olduğunu bilmiyor mu değil. Ben nerede olduğumu biliyorum da insanlar nerede onu bilmiyorum. Şimdi orada bir Spitfire var. Ha, bir de Spitfire var. Bak onu yeni gördüm. O da İngiliz uçağı. Şimdi benim hızım ve yüksekliğim çok iyi. 3000 metre. Hepsinin tepesindeyim. Bu avantajı kullanmam lazım. Bir de daha da önemlisi orada Spitfire bizden birinin peşinde koşturuyor. Hellcat de indirdiler. Çok güzel ama bizim arkadaşlardan biri Strike Master. O ilk zaman o da düştü görün. Ha, o düşürdü mü? Onu anlamadım tam olarak. Neyse, bu Spitfire benimle kafa kafaya gelme tuzağına düştü. Çok sevindim. Çünkü onu başka türlü dogfight'la falan alamazdım. Şimdi şöyle bir bol miktarda, evet. Yani sen bir Do335'in karşısına gidiyorsun. 30 milimetrelik mermilerin karşısına kafa kafaya geliyorsun yani. Bravo. Başka bir şey demiyorum yani. Evet, burada iki tane daha uçak var. Bir P-51'in arkasından bizim arkadaş koşturuyor. Bir de ben salça olayım. Sıkılsın iyicene. Heh, çok güzel. İstediğim hareketi yaptın. O güzel. Güzel. Evet. 2. Şimdi J2 M5'imiz var. Adam bana oradan ateş ediyor mu? Ona mı ediyor? Ona bak şimdi. Benim erken dönmeme neden oldu. Ben burada yanlış yaptım arkadaş. Bence yanlış yaptım. Umarım bunun bedelini ağır ödemem. Of of of. G8 nerede koştura koştura geliyor. Bak iş. Canım tatlı. Bakalım 1.10 kilometre ama stall oldum ya. Oo, hiç iyi olmadı bu. Hiç iyi olmadı. Kontrol of of vuruldum ya. Adam beni vurdu. Ben onu vurabilecek miyim bakalım. Hadi aferin. Onu imha ettik ama biz de ön motorumu kaybettim sadece. Ön motor kaybetmekle kalsak iyi. Bir de kontrol kaybetti ve alamıyorum kontrolü. Eğer çift motor olsaydı kurtarırdım ama tek motor yetmedi kurtarmaya. Ama 3 tane de uçağı harcamış bulunuyorum. Benim Kort. Adamın da adı şeysi herhalde. Neyse işte böyle. Şimdi sizi skor tablasıyla baş başa bırakayım. Başka bir maçta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.